Ne oldu Ramazan, ayağına mı düştü?
Hmm.
Ne düştü?
Sac düştü hacı, çatı sacı.
Nasıl çalışıyordun?
Terlikle.
Terlikle çalışılır mı şantiyede?
İşte hacı yanlış yapıyorum.
Tamam. Sene sonu ortalaması altmış sekiz Peki e, sınıfta sene sonu
Sonra ayakkabı alıyorum işte bak böyle.
Önce alsaydın ayağın kesildi mi ayağın?
ortalaması
Kesildi.
anladın mı dediğimi?
Çok mu?
Yarıldı hacı.
Anne az dur bir şey konuşuyoruz
Doktora gittin mi?
Yok.
burada.
Doktor, doktora gitseydin bir
Kendi kendine iyileşti.
Atoş orada mı?
iki bin lira masrafın vardı.
Yani.
Hı hı.
dokuz yüz lira ayakkabıya vermiyorsun.
Sınıfta sene
Evet.
Yani sınıfın sene sonu ortalaması elli sekiz, seninki kaç? E, sınıftan yükseksin o zaman sen.
Sen bunu dışarıda da giyersin.
Spor ayakkabı gibi ama ağır biraz ucu.
Peki yüz elli yapıyorlar mı sınıfta? Hani üç yüz elli kişi var dedin ya sen. üç yüz elli mi ne bir şey demiştin toplam. üç yüz elli kişi de bir grafik var mı hani şey e, sene sonu
Evet.
Hadi.
ortalaması veya
Yedek kalem alalım mı hacı?
Hadi güle güle kullan.
Ha?